Arkadaşlar yeni bir tane seriye geçtik. Bir her gün her gün güzel pizza, iyi pizza, güzel pizza, iyi pizza çekiyorduk. Arkadaşlar bunu böyle bir iyi bir tane oyun oynamadım ben hiç hayatımda. Şimdi deneyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz hep oynarsam zaten DLS falan filan işte. DLS parçacı oyunu. Güzel pizza, iyi pizza. Bu üç seriyi ben daha doğrusu DLS'yi bitirdik arkadaşlar. Ondan sonra neydi onun adı? Parçacı oyunu da bitireceğiz. Onu bir şey almayacağım. Arkadaşlar ben onu planlı şey yapıyorum yani. Avar Bey Beyim bu. Alp Avar Alp bul. Mavi noktaya gideceğiz. Avar Alp. Neredesin orospunun çocuğu? Orospu çocuğu. Arıyoruz arkadaşlar. Arıyoruz arıyoruz. Beni şeyi nikah artık. Şey artık orada ne yapar? Alpler orada galiba. Orada ne yapıyor o deli şey? Orada ne yapıyorsunuz oğlum? Dağılım. Ben geliyorum. Amına koduklarımı. Durun lan durun. Savaş falan. Yine Nazım Bülk'ün yanına geldik. Ayaz Abdik. Ayaz mıydı? Meyaz mıydı? Neyse. Avar Ab. Evet. Merhaba beyim. Merhaba. Merhaba Avar. Merhaba.